Hepinize merhaba arkadaşlar, bu da Panda Gaming kanalı. Bugün sizlerle beraber Lucky Tree Skyblock oynuyoruz. Bugün de bir farklılık olsun mini Minecraft'ta. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olursanız cidden sevinirim. Abone olmuyorsunuz. Bakın abone olun. Bir destek olun ya. O kadar emek veriyoruz. Hadi videoya geçelim. İşte bakalım sandığa neler var. Bu arada karşımızda buz var, lav var. Açma T V kutusu, bir de kitap. Ben kitap okuyacağım. İşte yapan kişi ben ama uğraştırmayayım. Şimdi başlayalım. Bir tane ağaç büyütebiliriz. Ama ben şurayı büyütmek istiyorum. Ya büyümedi. Ya büyümedi bu. Hazırlandık. Bir dakika şimdi. Ha. Anladı. Taş parmağı yapabiliriz. Bakın şöyle. Şunu kıracağım. Şunu kır. Şunu kır. Bir de şöyle çok olur ya. Şimdi. Adayı al. Bir dakika şunları kovaya. Ay sandığa koy, kovaya diyor. Şerif. Allah nereye koydu ya? Ya şuraya koyacaksın ha. Koyamadık ki. E ben toprağı nerede bulacağım? Şurada kazalım. Arada şurada işte dakika. Çok güzel. Çok güzel başladık. Şöyle bayağı güzel. Hadi. Allah burası düşüyor. Çok karıştı iyice. Bir yapak dedik. Kapat şurayı. Şurada da. Şimdi burayı kırsam ne olur? Adada aşağı düşüyormuş. Boşa kırdık. Şöyle al. Tamam. İyice karıştı. Şimdi adalar gözlü oralar. Şimdi bunları alalım. Şimdi bakın bur burayı bizi koyuyor. Ya hayallerim yıkıldı. Yanlışlıkla olsun yaptık. Ne yapacağız? Bize taş verme yapmamızı istiyordu. Ben yapamadım. Arkadaşlar yapamadık. Yani, ne yapacağım? Arkadaş. Olmaz ki. Bu kırılmaz ki. Bunu Ne yapacağız biz? O zaman risk çekmek zorundayız. Ağaç kıralım. Abi çok saçma yerde var. Biraz daha ileride var. Arkadaşlar ya. Ya var ya. Evet arkadaşlar, akşam oluyor ve yatağımız bile yok. Öyle bir şans yok ya. Abi böyle bir şans yok. Yok yok yok. Of of. Alim ya. Şunları da düğme. Sadece düğme mi yapabilir? Şuralarda. Şimdi bir tane çalışması. Biraz da çubuk. Şöyle yirmilere kadar bir çubuk yap. Şimdi çalışması şuraya koy. Biz burada kılıç yapalım. Kürek yapalım. Alayı daha hızlı alalım. Kazma yap. Sopa yap. Ay sopa diyorum, kılıç. Bitti. Ay. Şimdi kazma şöyle. Sihirsiz balta, kürek, sopa. Şöyle. Evet, gece oldu. Ve az önce ay gözüktü, kayboldu. Şimdi eğer olmazsa ben yarış moduna gidip açacağız onları. Eğer yapabilir. Şimdi ben toprakları kazayım. Ama ben buradan düş. Bak şimdi bak. Abi düşürmüyor. Şu düşürüyor galiba. Allah. Düşüyor bu. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle. Şuraya gidiyor. Şöyle biraz toprak alalım. Artık o açalım. Allah! Allah, topraklarımız gitti. Bakalım. Evet. Bakalım. Oradan oraya da yetmez ki. E, ne yapacağız? Bir şey olması gerek. Adanın içinde Lucky Block mu var? Adanın içinde Lucky Block mu var yoksa? Sıçrama cihazı var. Şurada şurada. Sadece şurada bir hesabı var.
Yok ha. Ya bu kadar toprakta oraya gidemem ki. Gitmez abi. Bir dakika. Ya bir şey yapmam gerek. Ama yapamayacağız. Başaramadık abi. Bir dakika ya, belki alan işte sanki nasıl olmaz imkansız. <coughs> Mesela bak şurada ne saçma. Bak şu her şeyi bozdu bak. Bakın. Şu an hiçbir şekilde kazılmıyor. Zor kazılıyor. Şimdi ben bir denemeyeceğim. Hiçbir şekilde. Ne yapalım? Of, iyice bozdu. otuz sekiz toprak kırk olur. İnşallah. Oha, yukarıdakiler gitmiyor. kırk dokuz. Ha şuradakini de alayım. elli. elli blok. Toprağımız oldu. Bakın şunları kırmayı denese. <laughs> Kazma. Ay küreğim gitti. Bakın yetmez. Oradan oraya ye. Belki yeter. Ama ben yapamam. Bakın düşerim. Korkuyorum. Abi vallahi. Abi vallahi şans yapıyorum. Abi düşme. Abi çok güzel. Buradan buraya yeter mi diyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım yukarı. Abi çok güzel. Düşerse bu video burada biter. Eşyalar bitmiyorsa oyun okey. Gidiyor de. Arkadaşlar ben oyunu saldım. Ben bırakayım burada ya. Bu ne ya? Bu kadar toprak. Ya düştük. Ben bu kadar toprakta sadece. Ben şöyle yaparım. Yine atlarım.
Arkadaşlar maalesef yarışçı modda gideceğiz. Ee, maalesef. E, çünkü, bir dakika bana. Çünkü ben böyle yapamam. Çünkü çok imkansız. Ve gidelim. Geldik. Bir tane demir kazma vermiş. Çünkü bu böyle olmaz. Çünkü ben böyle kazanamam. Mesela bakın görün. Bir dakika, Lucky Block'lar. Ver şunu. Mesela nasıl ya? Ben anlamadım. Bu oyun kazık mı? Yoksa bir dakika ya, nasıl? Allahu Ekber, tövbe estağfurullah, korktum bir anda. Öyle mi verilir? Yemek nerede? Bir tane Lucky verdim, koyamıyorum. Yok artık kazma. Susuz kazmak. Kaz. Lan. Alırım. Ay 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 şöyle sen git. Küfür edecektim ha. Nasıl zırh verdim mi? Toprak geldi. Biliyorum. Bak işte aradığım şey bu da ya. Giderim buraya. Dur. Ne kılıç. Arkadaşlar sıkıntı şu tarafta. Ee, ben ee, şimdi bunları koyamıyorum. Şimdi yukarıda yaratık gelirse korkarız. Geldik. Duydun mu seni? Ben oradan şöyle uzak yeri açacağım. Büyü geldi. Geri görüş. Çok güzel. Görünmezlik. Etkisizdir. İç. <coughs> Artık bayağı hızlıyız. Hayırlı olsun. Şimdi sen nesin? Ateşe dayanıklık. Öyle içeyim. Şu an bütün büyüleri basıyorum. Şimdi uzun zıplayacağız. Ama nerede zıplayacağız? Şuradan zıplaya bakın. Tavuk. Yok. İksir vermişsin. Çok güzel. Golem! Bu ne be? Ay, yay çıktı. Çok güzel. Yay da çıktı. <laughs> Yapıştırdım. <laughs> Kurdum. Vursa vurmadan nasıl yapar? Gel. Gel kuş kuş. Gel gel. Gelse atmayacağım. Atmayacağım. Zor kazanacak. Ya. Ne oluyor lan? Bir ok sıkıyor bana. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Eğer videoyu beğenirseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız gerçekten sizi sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.